Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlere Sörsla'dan bahsedeceğim. Sörsla nedir? Sörsla abi istediğiniz sistemi yaptırabileceğiniz, istediğiniz güzel güzel paketlerden yararlanabileceğiniz bir yer. Ki ben paket dördü satın almıştım. Kendi sunucumu açmıştım biliyorsunuz. Birçok sistemleri var. Ayrıyeten bedava sistemlere dağıtıyor. Bunun yanı sıra sadece Sörsla sistemlerle, şeylerle kalmıyor. Sörsla'nın ayrıyeten bir community'si var. Burada yardımlaşma kanalı, reklam kanalları falan filan hepsi var. Benim de mesela kanalım var aşağıda. Hatta nerede? Pavel T V kanalım. YouTube kanalınız falan varsa buraya gelip işte açabiliyorsunuz. Oda açtırabiliyorsunuz. Reklam yeri. Sörsla Network var. Buradan da video satış, e, alışveriş yapabiliyorsunuz. Fiyat bilgisi kısmı bu şekilde. Sizler de Sörsla Network'ten e, videosunu satın alabilirsiniz. Yani her şeyi bir yerden alabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra bitmedi. Source Grafik var. Source Grafik'te abi her şey var. M T A paketi, YouTube paketi, Twitch paketi, sosyal medya paketi, logo banner yaptırmak için özel paketler, bütün model işte grafik üzerinde bütün her şeyi yaptırabiliyorsunuz. O da bitmedi ve Sörsla Modeling var. Yani model yapan yapıyorlar. Burada modeller, objeler falan fistan, model bir, model iki, model üç. Burada modelleri görüyorsunuz. Model beş. Bunları e, buraya yapıp kendi istediğiniz özel şeyleri de yapıyorlar beyler. Bilginiz olsun. Sizler de katılmak isterseniz açıklama kısmında bulunuyor. Sizleri son kez gitmeden önce şu güzel şeyle baş başa bırakıyorum.
Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope.
Haber T V ekranlarına hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte Dolunay Roleplay'deyiz. Yanımda Dolunay Roleplay'in ekibi var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Ben de hoş buldum. Evet beyler, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi midir? Sağlığınız, sıhhatiniz?
İyi, iyidir. Senden nasılsın? Sen nasılsın?
İyiyim çok şükür ben de. Kankam Dolunay Roleplay size ufaktan bir bahseder misin? Nedir, ne değildir?
Diyeyim. Ee, sunucumuz e, Türk Konsept İstanbul'da geçiyor. Medium Plus. Rollerimiz text ve sesli olmak üzere ikiye ayrılıyor. Öyle yani.
Yani ikisini de kullanabiliyorlar. Global Text.
Aynen öyle.
Gayet güzel bir sunucunuz var. Ee, arkamızdaki araç nedir? Ne yapacaklar?
Bunlar çekilişte e, senin senden gelen arkadaşlara hediyemiz olacak.
Gayet güzel. Ee,
Discord'dan şey yapmaları gerekiyor.
Discord'da çekiliş kanalına e, isminizi falan yazarsınız.
Aynen.
Buton falan vardır. Oraya bir şey yazarsınız beyler.
Sana da sana da abone olmaları şart.
Ha. Bana da abone olmaları şart.
Yani bize aktif.
Ha.
Aynen.
Beyler duyduğunuza göre açıklama kısmında Discord adresi bulunuyor. Benim kanalıma abone olup orada e, çekiliş kanalı vardır zaten. Çekiliş kanalına giderek orada Pavel T V abone oldum veya işte buton falan vardır. Oradan da şey yapabilirsiniz, katılabilirsiniz bu iki çekilişe.
Ayrıyetten, ayrıyetten iki tane Dolunay Pass vereceğim. Ee, ve açılışta bir hafta herkese V I P üç vereceğiz.
Açılışta herkese bir hafta V I P üç vereceksiniz.
Ee, oyunda olmaları şart. Bir de sana abone olmaları şart.
Beyler duydunuz. Sizler de gelip e, bu güzelim hediyelerden gayet güzel böyle bol çekilişli hediyelerden yararlanabilirsiniz. Büyük ihtimalle hepinize bir şey düşer. Şimdi açılışımız ne zaman bir de onu da alalım.
Açılışımız pazar günü yirmi bir çift sıfırda.
Pazar günü yirmi bir sıfır sıfır, yani ayın on yedisinde diyelim. Ayın on yedisi saat yirmi, yirmi bir sıfır sıfırda sunucu açık. Sizler de gelip oynayabilirsiniz. O zaman yavaştan biz sistemlerimize, maplerimize geçelim.
İlk başta F panellerden başlayalım.
Tamam, ben F bir panelime bastım. F bir panelimiz böyle beyler. Discord'u e, ayrıyeten de Dolunay Roleplay M T A yazarak Instagram adresi burada. Mesleklere tıkladığınızda beyler mesleklerimiz de burada. F iki rapor arayüzümüz. F üçte birlikte olmadığım için göremiyoruz. F dördümüzde bir sürü mod var. Modları açıp kapatabileceğiniz bir yer. Gayet F P S'inizi düşürüp e, yükseltebileceğiniz bir yer olur. F yedi panelimiz Dolunay Pass. Şeyi çok beğendim. Ayrıyeten bu sistem Source''a ait. Source'dan almak isterseniz böyle sistemler falan, kendinize özel sistem yaptırmak isterseniz Source'dan yaptırabilirsiniz. Açıklama kısmında onun da bilgisi bulunuyor. Şimdi kankam bu Dolunay Pass'i bana net bir şekilde anlatır mısınız?
Şimdi Dolunay Pass aslında ilk başta ben M T A'ya başlamadan önce P U B G oynuyordum deli gibi. Ekibimle beraber oynuyorduk deli gibi. Sonra bir gün M T A'ya geri dönüş falan geldi aklımıza ve böyle bir sistem getirmeye çalıştık. E, Source'da da bize yardımcı oldu bu konuda. Bizim bu sistemimizin amacı sağ tarafta e, altta görevler bölümü var. Bunlar yirmi dört saatte bir yaptıklarında bir tane hediye kutusunu açabiliyor üst taraftaki. Alt taraftaki Dolunay Pass Plus parayla slash market bölümümüzden alınıyor. E, ve görevlerin içindeki verilenler Discord kanalımızda, e, Discord'da Dolunay Pass kanalımızda yayınlanıyor her hafta.
Şöyle gösterelim. Ha, görevlerimiz yenileniyor. Yaklaşık ha, kaç gün? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz gün e, galiba.
E,
yirmi dört saat dediğinize göre.
evet, dokuz gün.
E, dokuz gün, dokuz ayrı görev var. Ayrıyeten bu bildiğiniz böyle bir P U B G'de olan Battle Pass muhabbeti burada da geçerli. Ayrıyeten sunucuya işte çekilişlerde bu Dolunay Pass dediğimiz olay buradan geliyor. Dolunay Pass Plus gibi e, adlandırabilirim herhalde. Sizler de gelerek M T A'da ilk defa görülmüş bir sisteme, gayet güzel bir şey. Ben ilk defa gördüm bu arada. Büyük ihtimalle zaten ilktir bu. Source'da da bunu sağladığı için hepsine teşekkür ederiz diyelim. Gayet güzel bir sistem. dokuz ayrı göreviniz buradan da alıyorsunuz. Do-, e, ayrıyeten içerisine donate araç falan da varmış. Biz ufak bir konuştuk. E, sizler de alabilirsiniz ki burada O S bakiye falan da veriyormuş. Bunlar komple değişiyor sürekli. Bilginiz olsun yani. Dolunay Plus'ınıza şey yapabilirsiniz. Kendinizi daha böyle ön plana çıkartabilirsiniz diyelim. Abi marketi açmışken market panelimizde gayet güzel bir panel. Araçlarımız falan var burada. Bir, bir sürü araçlar eklemişler. Gayet fiyatları uygun. E, animasyonlar bölümü var. Silahlar bölümü var. Buradan da sizler bakabilirsiniz. Gayet uygun fiyatlı silahlarımız da var. Arayüzümüzü kapattık. F dokuz abi H U D tercihimiz S A M P modern, e, radar modern falan, bunları hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Böyle modernde kalsın bendeki. İşte S A M P yapabiliyorsunuz. S A M P beğenen çok insan var. Ondan sonra text bar şeklinde yapabiliyorsunuz. Benimki text kalsın. Böyle F dokuz paneli ayrıyeten bu arada. F on panelimiz. F on birimiz e, İstanbul'da geçiyor. Şöyle zaten sunucumuz. F üçümüze tekrardan bakalım. F üçümüzde böyle gayet güzel bir F üçümüz var. Sizler de gelip bakabilirsiniz diyelim. Sıradaki sistemimize geçelim. Evet beyler, Sörsla'nın yaptığı bir sistem daha.
Abi mekanik sistemi. Şuraya geliyorsunuz, işbaşı yazdınız ya. Abi gel, geldiniz, kıyafetinizi giydiniz. Tamam mı? Ondan sonra tamirci paneli kısmı yazıyor. Zaten her şey belli. Tamirci panel diyorsunuz abi. Tamirci arayüzümüz böyle. Şimdi en başta çoğu araçlara uyumlu olan parça uyumluluğu yazıyor abi burada. Spoiler'ından tut işte hood'undan bilmem ne wireless'tan falan hepsi var abi burada. Ha bir de şey araçlar için atıyorum Sultan'dır, e, Flash'tır, Starium'dur, Elege'dir. Bu araçlar için de ayrı olan böyle özel parçalar da buradan. Buradan satın alıyorsunuz. Burada miktar var işte bin beş yüze satın alıyorsunuz. Siz de üstüne kar koyup satıyorsunuz. Bu tamircilerimiz için özel, mekanikçilerimiz için. Buradan da sprey al diyorsunuz abi. Sprey aldınız mı abi elinize? Aracımız burada. Şimdi slash renkler yazdığımızda acı. Renk bire ilk başta aracın normal gövdesinin ilk kısmını mesela e, rengini ayarlayabiliyorsunuz. Ben mesela mor temalı bir şey yapayım. Okey dedik. Renk iki aracın ikinci hatları böyle hani böyle çizgileri mizgileri falan var. Far rengi var. İşte renk dördün diğer böyle şey renkleri falan böyle. Ondan sonra şuraya kaydet dediğiniz zaman alıyorsunuz abi. Sıkmaya başladığınızda gördüğümüz gibi morcivert gibi oldu bizimki ama olsun. Şöyle mor tonunda yaptık. Kanal temamıza uygun olsun. Bunu buradan yapıyorsunuz. Gayet güzel. Şurada da beyler içeriye girdiğiniz zaman araçlarınıza slash tamir et yazarak aracınızı, gelen araçları tamir ediyorsunuz. Sizlere de kar payı çıkıyor buradan. Evet kankam, ne yapıyoruz şimdi burada?
Burası uçak bakım teknisyenliği mesleğimiz.
Şöyle uçak affımızı uçalım. Abi çok güzel bir hangarımız var. İki şeyde kasabadayız herhalde. Şöyle F on birden de yerimizi gösterelim. Arkadaşlar biz bulunduğumuz bölge burası diyelim. Abi şimdi şöyle geldik. Bayağı uzun büyük bir yer.
Öncelikle, öncelikle buraya giriyoruz.
Ha.
Uçak kıyafet yazıyoruz. Uçak.
Yazdık mı abi? Böyle bir teknisyen şey muhabbetine girdik. Evet, ne yapıyoruz sonra?
Evet. Sonra, sonra burada e, konuşma ve koşma kapalı. Oyuncularımız rahatsız olmasın diye. Buraya geldiğimiz zaman uçak bakım yazıyoruz.
Ha birbirleri trollemesin.
Uçak bakım.
Abi uçağa bakım yapılırken lütfen bekleyiniz diye bir emotumuz attı. Mesleki girdiğiniz için koşma mikrofon basmanız engellenmiştir dedi. Bir uyarımızı atıyor. Abi yaptık. Ee, birinci seviye olduğum için uçaktan yüz elli lira kazandım ama bu seviye seviye gidiyor.
Evet. doksan dokuz tane kaldı diyor mesela orada ikinci seviye olman için.
Hı hı.
İkinci seviye olduğun zaman da üç yüz lira veriyor. Yani seviye seviye.
Ha.
Mesela şu an çırak permindesin. Örnek veriyorum.
Evet.
Bir üstü usta permi. Usta perminde, e, üç yüz lira alıyorsun.
Ha, kalfa, usta, işte bir şey falan fistan böyle seviye atlayarak daha güzel, daha fazla para kasıyorsunuz beyler.
Evet.
Bu güzel olmuş. Sabit paradansa seviye kastıkça daha çok para alırsınız. Gayet güzel olmuş ki zaten kolay bir meslek. Geliyorsun direkt uçak bakım yazıyorsun, yapmaya başlıyor. Çok uzun bir sürede sürmüyor beyler. Gayet güzel bir meslek olmuş. Evet arkadaşlar, burada ne yapıyoruz şimdi?
Öncelikle interiorumuzun yanında hemen slash soygun yazarak bir panel çıkacak karşınıza.
Soygun yazdık. Aa bir dakika. Oğlum bir anda çıkıyor, nasıl tutturacağım mesela? Ay tuşuna basacakmışım lan, dur.
Evet. Orada bir küçük bir buton var aslında, buton tarzı.
Ee, şöyle.
Orada tutturmanız gerekiyor tam çizgiyi.
Hı.
Ha.
Heh, girdiğinizde evet.
Arka arkaya spamlayınca girebiliyormuşuz beyler, onu öğrendim. Şimdi alt tuşuna bastığınız zaman rahat yürüyorsunuz böyle. Hiç ses çıkmıyor, gürültü. O konuda problemimiz yok. Ondan sonra içeriye girdik. Bu soyabileceğimiz yerler neresi var? Bakalım etrafımıza.
Öncelikle burası. Infolar düşmektedir zaten.
Ha bak böyle Ufak ufak infolar var beyler. Slash soy komutuyla soyabilirsin diyor. Soy dedin, aşağıda bir bar dolmaya başlıyor. Değerli eşyalar aranıyor diyor.
Sen orayı soyarken de polislere bildirim gidiyor.
Ha, ben soyarken polislere bildirim gidiyor. Bakalım ne kazanabiliyoruz ki buradan. Mesela ben bir kere bir yer soruyorum. Kalan eşya soyma hakkı mesela ikiymiş. üç defa soyabiliyormuşsunuz beyler. Hani üç tane ayrı ayrı eşya alabiliyorsunuz büyük ihtimalle.
Bir evde üç yeri soyabiliyorsun.
Ha, bir evde üç yere soyabiliyorsun. Aynen. Abi soyduk. Rolex saat kazandık. Bunda o kara pazarda satarız büyük ihtimalle.
Aynen. Aynen, oranın yeri ayarlanmadı şu an fakat oyuncularımıza söylenecektir ayarlandığında. Sonuç açılışta zaten öğrenirler.
Öyle burayı da soyabiliyorsunuz. Ha tamam.
Burası.
Ondan sonra tabii biraz gürültüyü arttırırsak ne oluyor sağ şeye?
Bir de
Şu an evde gitti gürültü duydukça ihbar gitti diyor. A, mülk I D yüz elliymiş mesela. Şu an ben ha şeydeyim. P D'de olduğum için oraya bak gözüküyor. Soygun bitir yazarak da soygunumuzu bitirip çıkıyoruz beyler.
gözüküyor.
Evet arkadaşlar, bankamız şöyle, İş Bankası. İçerisi çok güzel bir yer. Şöyle dayımıza sağ tıkladığımız zaman da banka arayüzümüz böyle. Yine bir şeyin Sörsa'nın yaptığı bir sistemden gayet güzel. Benim de serverımda bu sistemleri kullanıyorduk zaten. Gayet güzel bir yer. Gayet şık bir yer. İşini eliyle yapan insanlar.
Burada da slash borsa yazaraktan.
Slash borsada yazalım buradan. Slash borsada beyler, burada da Bitcoin alım satım yapabiliyorsunuz. İşte belli değerine göre. Atıyorum bu çok realistik bir şey. Nasıl realistik dersiniz? Atıyorum piyasada e, çok fazla Bitcoin alan oldu. Bu sefer çok Bitcoin alınca piyasadaki değeri düşüyor. Ama çok fazla şey yaparsa işte piyasadaki çok değer azalırsa artıyor. Biraz anlatamadım ama bu realistik bir sistem. Ben yani siz beni anlamışsınızdır diyeyim. Evet arkadaşlar, çok güzel bir modellemenin karşısındayız. Dolunay Galeri gayet güzel bir yer, gayet şık bir yer. Şimdi şöyle geldik, içeriye girdik, etrafı görüyorsunuz, gayet güzel bir yer. Şu N P C'mize bir geldik. Dayı ne yapıyorsun? Selamünaleyküm dedik, bir konuşmaya başladık. Abi yön tuşlarıyla gidebiliyorsunuz. Araçlarımız modlu. Zaten pano, mod panelimiz var. Kapatmak isteyen kapatıyor. Şöyle Heh.
Ee, burada şu anda az miktarda araba var. Ee, biz bunda oyuncular için, e, şu an sadece kendimize göre üç dört tane araba ekledik.
Evet. Aynen.
Ee, bunu oyuncularımız belirleyecek. Ee, eklenim, eklenme yapılıp yapmayacağını vesaire, hangi tür arabaların eklenip eklenmeyeceğini de oyuncularımız belirleyecek.
Anladım. Aracımız, e, araçlarımız bu şekilde böyle. üç dört tane var. Bir de stoklu bu araçlar. Büyük ihtimalle bu ga-, şey I C Galeri muhabbetinde açacaksınız galiba. O konuda şeyimiz yok.
Evet.
Biz buradan Space'e basarak çıktık. Abi map'lere geçtik beyler. Map'lerde şöyle Dolunay e, Roleplay'in yaptığı güzel bir R G S var. Çok güzel, her yerde D logosu var. Dolunay Roleplay'in logosu var. Tamir ettirmek isterseniz aracınız. Oto yıkamamız varmış burada. Burada da e, ha, ne güzel.
Bu da I C roller için oto yıkama yeri aynı.
Eksteriör bir de marketimiz var. Buradan da dayıyla mayıyla konuşarak alabiliyorsunuz. Emniyet Genel Müdürlüğümüzün önüne geldik beyler. Emniyet Genel Müdürlüğümüzün önü böyle. Gayet güzel bir yer. Logomuz falan. Gayet tatlı. İçeriye girdiğiniz çok güzel bir yer. FiveM'in böyle şey, e, FiveM'in Karakol, eski karakolu beyler. Burası da gayet güzel bir yer. Gayet şık. Böyle biraz da modelleme atılmış. Daha H D duruyor. Buraya geldiniz. Burası da dati yeri. Slash dati yazdığımızda gelecek panelimiz bu şekilde beyler. Buradan bütün skinleri falan seçebiliyorsunuz. Kıyafetler bölümü böyle. Silahlar bölümünden e, işte şeyiniz belli. Alıyorsunuz buradan istediğiniz bölümü. Tesisatlar bölümü var. O şekilde alıyorsunuz. Görev eşyalarını bırak dediğiniz zaman da üstünüze aldığınız bütün eşyaları bırakıyorsunuz beyler. Beyler Dolunay Roleplay sizin için güzel bir şekilde tanıttık. Ee, arkadaşlarımdan ağzına eline sağlık. Beni de çağırdıkları için teşekkür ederiz. Sizler de gelmek isterseniz beyler açıklama kısmında bütün bilgileri bulunuyor. Gelerek e, bu güzel sunucuda oyun oynayabilirsiniz. Dediğimiz gibi on yedide e, saat yirmi bir sıfır sıfırda sunucumuz açık.
Son,
Gelmek isteyen, katılmak isteyen buyursun, katılsın. Hep birlikte oyunlar oyunlar roller çeviririz ki bur- burada da varız zaten. Bayağı gelip gideceğiz zaten. E, son bir şey eklemeniz var mı?
Son bir şey daha söylemek istiyorum.
Heh.
Aynen. Son bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, yüzde yirmi mal varlığımız açık arkadaşlar. Ee, bütün ekipleri bekliyoruz.
yüzde yirmi mal varlıkları da açıkmış. Şöyle gezerken de e, Pizza City'yi değiştirmişler. McDonald's yapmışlar. Bunu da son kez göstereyim. Evet arkadaşlar, beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.